Tövbe ya, verdiği paraya bak. Allah'ım bu nedir ya? Yemin ediyorum bununla tesbih çekemezsin ya.
Aa, va, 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 aa, bak, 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 bak Mecnun, ben baştan söyleyeyim. Senin bu bakışlarını hiç beğenmedim ben. Sen ne zaman böyle baksan sonunda gidip aptalca bir şey yaparsın.
Dede bir şey söyleyeceğim. Belki de bu adam Sedef'in babasıdır. Nereden biliyoruz acaba bunu?
Tamam diyelim ki öyle. İyi de sana ne bundan evladım?
Öyle deme ya. Öyle deme. Ben demin babama sinirlendim aşağıda. Şu an içim o kadar oturdu ki. Yani bu kızcağız geldi. Burada dedi ki benim babam yok dedi bana. Anladın mı? Böyle, böyle tuhaf oldum, mahvoldum yani öyle dediği zaman. Yani bu şimdi kızgın ya babasına. Belki bunlar bir karşı karşıya gelseler, yan yana gelseler kim bilir neler olacak yani. O unutacak biliyor musun? Bütün o sinirini, kızgınlığını, artık içindeki o irini hepsini akıtacak orada. Baba bu ya sonuçta. Babadır yani. Baba boru mu ya? Baba başka bir şey ya.
Anladım. Sen yine bildiğini okuyacaksın değil mi?
He.
Bana bak, ister misin ben de geleyim mi?
Yok sen niye geliyorsun? Gelme, hiç gerek yok ya. Eyvallah. Vallahi hallederim ben.
Hayır başını belaya falan sokarsın.
Belaya niye sokacağım ya? Adamın adı belli, cismi belli, adresi belli, numarası belli. Gideceğim, konuşacağım. Diyeceğim ki böyle böyle. İnsan gibi oturup konuşacağız. Hani nasıl bir bela gelebilir ki başım buradan? Allah'ım. Allah'ım ben neden böyle bir adam oldum acaba? Aa, dur. Dur ya, dur. Gel. Allah'ım bana her durumda başımı belaya sokma kudreti verdiğin için sonsuz kere teşekkürler. Sonsuz kere şükürler olsun Allah'ım. İnşallah dayanma gücü de verirsin. Lütfen o sopayı elinde şıp şıplamaz mısın? Rica edeceğim. Çünkü ya kafama indir onu ya da onu şıp şıplama lütfen. Çok gergin bir durum ve hiç haz etmiyorum bu hallerden. Ya indir kafama ya da kaybet o sopayı. Lütfen ama yani.
Bu mu? Bu. Sen nereden tanıyorsun Mehmet'i?
Abi ben kızıyım.
Neyse.
Kızının bir arkadaşıyım abi ben. Şu ağzım dilim lal olduğundan şu anda ne dediğimi tam da bilmiyorum.
Bırakın.
Evet.
Mehmet benim en yakın arkadaşımdı.
Allah.
Çilingir derlerdi Mehmet'e. Kapı açmazdı. Genelde kilit yapardı. Bir gün bir soygun için geldiler buna. Kabul etmedi. Gelen adamlar önemliydi ha, nüfuzlular.
Evet.
Öyle bir kilit ustasıydı ki. Elinin değdiği kapıyı kimse açamaz derlerdi. Bak, sormayı da unuttuk. Bir şey içer misin?
Abim ben şu anda çok gerginim ya. O açıdan hiç içmeyeyim daha iyi.
Sonra işte soygunu yapıp tüm suçu Mehmet'in üstüne attılar. Ondan sonra hapishane yollar. Bir şey istemediğinden emin misin? Hikaye uzun ha.
Vallahi mı ya? Öyleyse bir çay mı alsam acaba ben? Ha bir çay içmesem mi? Ee?